İnsanlar maaş alamıyorlar. Bakın çok enteresan bir şey yaşadık bugün. 5 yıldır Sarıgül bu şey olaylarına, askerin içeri alması, yazarların içeri almasına tek cümle etmemiş bir insan. Hiç feveranda bulunmadı, hiç feryansında bulunmadı. Biz de şikayetimizi de getirdik. Ya Sarıgül, sen bu ülkede yaşamıyor musun? Bu kadar Türkiye ölmüş, işgal edilmiş neredeyse. Bir cümlede sen söyle, hani bir belediye başkanısın ve şimdi adaysın. İtinayla söylemedi. Şimdi kendi mal varlığına TMSF'den el koyunca bugün bağırmaya başladı. Bugün bize benzedi. <laughs> Türkiye'nin bütün mal varlığına, genelkurmayına, ordusuna, medyasına el konuluyor, ses çıkartma. Kendi mallarına el kon, ortaya çık. Bu nasıl bir karakterlerle yola çıktığımızı bize iyi gösteriyor. Bakın çok tehlikeli, çok karışık laflar edip insanları üzmek istemem. Ama biz yazar insanlarız, bağımsız insanlarız. Burada tuhaf şeyler oluyor Türkiye'de. Yani CHP bir nevi İbrahim Paşa konağına döndü. Hürrem Sultan hamile mi değil mi tartışmaları sürüyor. Yani ne oluyor? Gizli konaklarda oturulmuş, değil mi? Tuhaf şeyler olmuş. Bir yerde bir laf bizim kulağımıza geldi. Bu gelen laf bir Beykoz konaklarında bir CHP'den birilerinin oturduğu. Sonra oturduktan sonra parti politikalarının değiştiği. Sonra koçlara selamlar, koçlardan selamlar. Sonra parti, Koç, Sarıgül, cemaat gibi bir şeyler. Evet. Bunlar